Son dönemde oldukça popüler hale gelen fan tokenlar, adını çıkarıldıkları spor kulüpleri ile doğrudan ilişkili oldukları için oldukça fazla ilgi görüyor. Bunun yanında spor müsabakaları ve yönetim değişikliği gibi faktörler bu tokenların değerinde hızlı yükseliş ve düşüşlere sebep olabiliyor. En popüler fan tokenların, CoinGecko verilerine göre yedi günlük performansları şu şekilde. Barcelona ile vedalaşan Lionel Messi'nin Paris Saint-Germain'e transfer olabileceği dedikodularının ardından yükselişe geçen Paris Saint-Germain fan token, son yedi gün içerisinde yüzde yüz kırk bir oranında yükselişe geçerek elli iki nokta sıfır beş dolardan işlem gördü. yirmi bir nokta kırk dört dolardan işlem gören Atletico Madrid fan token ise son yedi gün içerisinde yüzde elli altı nokta üç oranında arttı. Bunun yanında Göztepe fan token ise son yedi gün içerisinde yüzde otuz civarında artış gösterdi, şu an ise bir nokta otuz dolardan işlem görüyor. Bir diğer yükselişte olan token ise Juventus Fan Token. on beş nokta on bir dolardan işlem gören Juventus Fan Token, son yedi gün içerisinde yüzde yirmi oranında arttı. Son yedi gün içerisinde yükselişte olan Manchester City Fan Token yüzde on altı nokta üç civarında artarak yirmi dört nokta otuz sekiz dolardan işlem görmeye başladı. Sizler bu yükselişler hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz, kanalımıza abone olmayı unutmayın.